Değerli arkadaşlar, bu akşam bugünkü dersimizde başlangıç dönemi inanç gruplarını konuşacağız. Önce yeni gelen arkadaşlarla cümleten selamlarımı sunuyorum. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Allah Resulü vefat etmiş. Hazreti Muhammed Aleyhisselam sekiz Haziran altı yüz otuz iki. Sahabe devri gelmiş. Sahabe devri dediğimiz devir Hicri yüz ondur arkadaşlar. Yani son sahabinin vefat ettiği tarih Hicri yüz ondur. Ondan sonraki dönem tabi'in dönemi, tabi tabi'in dönemi diye devam eder. Şimdi sahabe döneminin de içinde olduğu dönem ciddi kargaşalar yaşanır. Ne olur? altı yüz elli altı tarihinde Cemel Savaşı olur, on bin civarında sahabe vefat eder, şehit olur. altı yüz elli sekiz tarihi, altı yüz elli yedi tarihinde Sıffin Savaşı olur. otuz bin civarında, eğer işte e, bizim e, İbn Kesir'e bakarsanız yüz bin diyor. Sahabi şehit olur. Bir yıl sonra altı yüz elli sekiz tarihinde e, Harura'da, Harura'da yani Nahrevan dediğimiz yerde e, şeylere karşı savaş yapılır. Haricilere karşı savaş yapılır ve binlerce harici kılıçtan geçirilir. Bu şey döneminde, dört halife döneminde olanlar. Ardına geldiğimizde şimdi e, şey dönemi, Muaviye dönemi nispeten sakin geçen bir dönemdir arkadaşlar. Muaviye'den sonra iş başına gelen oğlu Yezid toplam üç yıl halifeliği olan bir adam. Yezid döneminde ne var? İbn Zübeyir isyanı var arkadaşlar. Abdullah İbn Zübeyir isyanı tam on iki yıl sürüyor. Abdullah İbn Zübeyir arkadaşlar kendi adına para bastırıyor. Kendi adına hutbe veriyor. Ve öyle bir dönem yaşanıyor ki Mekke'nin bir bölümü Abdullah İbn Zübeyir elinde, bir bölümü Emevilerin elinde. Yani hacca gidenler haccın menasinin bir kısmını yapıyorlar, bir kısmını yapamıyor. Yine aynı dönem Yezid döneminde çıkan bir diğer isyan arkadaşlar, e, neydi o adamın adı? Dilimin ucunda. Muhtar Es-Sakafi, Şii isyanı. Muhtar Es-Sakafi. Şimdi bakın bu kadar isyan hareketinin olduğu dönem, bu kadar savaşın olduğu dönem, bu kadar katliamın olduğu dönemde insanların farklı şeyleri düşünmesi doğaldır.
Fatma Nur'un dersi.
Efendim? Bak. Ha. Şimdi bu kadar farklı şey düşünülmüş. İşte değerli arkadaşlar. Bu kadar çok değişik olayın olduğu dönem, yani asr-ı saadetten sonraki dönem, bu kadar böyle spesifik olayın, acı olayın üst üste gelmesi neye yol açmış? İslam dünyasında Müslümanlar arasında farklı düşüncelere yol açmış. Bunlara niye inanç grupları diyoruz? Henüz sistematik mezhep adını almıyor bunlar. Ne demek sistematik mezhep? Bakın, bir mezhep kurduğunuzda şöyle kitaplar yazarsınız. Bakın. Nedir bu? Ee, Seyyid Şerif Cürcani'nin e, Adluddin el-İci'nin mevakıfı üzerine yazdığı şerhi arkadaşlar. Üç cilt. Yani işte iki bin beş yüz sayfa.
Oturup böyle kitaplar yazamamışlar. Veya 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 işte e, Kadir Kudat Kadi Abdülcebbar, Şerh-i Usulü Hamse gibi kitaplar yazamamışlar. Veya işte Nevbahti'nin Hilak-ı Şiası gibi kitaplar yazamamışlar. Bunlar klasik dönem eserler. O dönemden bir sonraki dönem yazılan eserler. İşte tam anlamıyla bir mezhep hüviyetine bürünememiş ama burası önemli. Bir mezhep gibi sistematik olmayan ama farklı düşünen insanlar. O zaman sınavda size neyi soracaklar arkadaşlar bunlarla ilgili? Bu nüansları soracaklar. Yani bir kerrami neyi savunur? Hangi görüş ön plana çıkmıştır? Mücessime neyle ön plana çıkmıştır? Şia neyle ön plana çıkmıştır? Bunları kelime kelime konuşacağız.
Evet.
Tamam mı arkadaşlar? Buraya kadar sorusu olan var mı?
Hocam, hocam mikrofonu açık bırakmış arkadaşlarım bir tanesi sanırım.
Ben onu nasıl kapatıyordum? Ee, şeyle mi? Kontrol M ile mi kapatıyordum?
Ama hocam çok ses geliyor.
Geliyor. Şöyle mi yapayım?
Evet, alt düğmesi diyordu dün arkadaş biri.
Ha, Alt N. Ha, şu. Ha, vallahi vallahi kapandı. <laughs> Eyvallah. Şimdi bir besmeleyle başlayalım değerli arkadaşlar. Başlangıç dönemi inanç gruplarının ilki değerli arkadaşlar, a, hariciler. Şimdi haricilik tarihin hiçbir döneminde bir mezhep hüviyetine sahip olmamış arkadaşlar. Kaba saba bir hareket. Bu hareket e, ilk dönem kendini şöyle ifade etmiş. İşte hakem olayında, yani altı yüz elli sekizdeki Sıffin Savaşı'nda hemen ardından yapılan hakem olayında hakemlerin e, verdiği kararı kabul etmeyen ve e, hakeme götüren süreci de kabul etmeyen ve dışarıda kalan grup demektir. Onun için harici deniyor. Şimdi en belirgin özellikleri nedir bunların? En belirgin özellikleri arkadaşlar taassup sahibi olmak. Ne demek? Şimdi nereden geliyor bunlar? Necid bölgesinden. Yani bugünkü, pardon Necid diyorum, Riyad bölgesinden geliyor. Bugünkü Suudi Arabistan'ın başkentinin olduğu bölge. Orası genelde çöllük bir bölge ve kaba saba insanların yaşadığı bir coğrafya. Bunların en belirgin özelliği bu. İki, şimdi dini literal anlamıyla anlıyorlar. Yani ayette her ne yazıyorsa o yazılan şeyden ötesini aşağısını kabul etmiyorlar. Dolayısıyla bunlar zühde ve takvaya çok önem veriyorlar. O kadar ki anlatılır bunlarla ilgili kitaplarda işte bir namaz kılacaklar bütün elbiselerini çıkarıp e, elbise temizleyip öyle abdest alıp öyle namaza geçiyor. Bu belirgin özellikleri. Şimdi tabii bir mezhep veya bir yapı kendisine isim bulmak ister.
Mesela şuat kelimesini çok severler onlar. Derler ki biz, Kur'an ifadesidir bu. Biz kendimizi Allah'a sattık, Allah'a adadık. Canlarımızı cennet karşılığında verdik. Değil mi? İnna Allah eştere minel mu'minine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cennet ayetinden mülhem. Başka tabi bunlar kendilerine bu ismi verirler ama e, e, harici olmayanlar da bunlara bazı isimler veriyor. Mesela bizimkiler onlara marika diyorlar. Dinden çıkmış. Veya muhakkime diyorlar. O tahkimden dolayı ortaya çıktılar diye. Bunlara vadiye diyorlar. Yani nedir? İşte tekfir ediyorlar herkes ya. İşte Allah'ın vaadi var ya, şunu yapan şöyledir, bunu yapan böyledir. Allah'ın yerine geçiriyorlar kendilerini. Ve bunlara en son, bakın burasını da Ö S Y M sordu. Haruriye. Ne demek bu? Şimdi bunlar Harura bölgesine toplanıyorlar ve yaklaşık bir yıl Harura bölgesinde binlerce harici kendi kurdukları bir böyle yabanıl bir devlet sistemi içerisinde yaşıyor. Harura'da öldürüldükleri için ve onun acısını unutamadıkları için, bakın Harura'nın acısını unutamadıkları için altı yüz altmış tarihinde Hazreti Ali şehit ediyor. O zaman haricilik dediğimiz yapının en büyük özelliği de gelsin. Haricilere göre arkadaşlar büyük günah işleyen kişi kafir. Küçük günah işleyen kişi tövbeye davet edilir. Etmezse o da kafir. Hariciler dediğim gibi bir sistematik yapıya ulaşamamışlar ama e, liderleri kimse, yani o an onları yöneten komutan kimse, onun adıyla mesela e, Nafi bin e, Ezrak bir defa liderliklerini yapmış. Ezrakiler diye bir kol çıkmış. Değil mi? İbaziye diye bir kol çıkmış. Mezhepler tarihinde daha ayrıntılı kısmına gireceğiz. Bu birinci grup. O zaman haricilik dediğimiz yapı ilk çıkan yapı.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Burayla ilgili soru soran var mı arkadaşlar? Yok.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii dinliyorum hocam.
E, hocam Haruriye'de e, har, yani hariciler pişman mı olmuşlardı?
Hayır.
Orayı tam anlayamadım da.
Harura'da öldürüldüler. Harura bölgenin adı. Bugünkü Irak'ta bir sınır, Irak sınırında bölgenin adı. Hariciler o bölgede toplanıp hem Hazreti Ali'ye karşı, Hazreti Ali bakın Küfe'de, hem Muaviye'ye karşı, Muaviye de Şam'da, iki tarafın ortasında isyan bayrağı açıyorlar. O bölgede kalıyorlar. Daha sonra Hazreti Ali onların üzerine bir ordu çıkarıp alayını öldürtüyor.
Hocam bu Nehrevan Savaşı mıydı?
Efendim?
Nehrevan Savaşı mıydı o savaş?
Tabii tabii isim Nahrevan diye de geçer. Tabii tabii. Bakın Nahrevan genel bölgenin adı, Harura o küçük bölgenin adı. Okey. Serhat Hoca tamam mı?
Tamamdır hocam.
Eyvallah. Bu arada şöyle bakayım. Yeni yüzler var mı? Bir göreyim şöyle. Yeni yüzler var. Var. Siyah yüzler var.
Selamünaleyküm hocam. Ben yeniyim aranızda.
Aleykümselam. Ee, e, Sonay değil mi?
Evet hocam.
Nereden?
Ee, Antep'ten hocam, Gaziantep'ten.
Ha, buradaki ilahiyattan mezunuz.
İnşallah.
Efendim?
Hangi ilahiyattan mezunuz?
Ha, Malatya İnönü'den hocam.
Hmm. Hangi yıl?
Evet. Bu yıl mezun oldum inşallah hocam.
Bak burada bir iki kişi daha var Malatya'dan.
Ee, yani ilk defa gireceğim.
Bak. Bak Malatya'dan bir iki arkadaş daha var. Burada. Grupta. Fatıma falan var. Az önce gördüm Fatıma nasıl bak. Arkadaş grubundan onlara denk gelebilirsiniz.
Ha,
Eyvallah. Eyvallah.
İnşallah hocam yani.
Cahit Hoca geldi mi dersine?
Benim ilk
Cahit Kürekçi. Hı? Sonay Hoca? Neyse.
Efendim hocam, anlamadım.
Cahit Hoca geldi mi dersine?
Tabii tabii hocam, Cahit Bilekçi o bizim ilk Osmanlı hocamızdı işte.
Cahit benim ev arkadaşım üniversiteden.
Öyle mi?
<laughs> Eyvallah.
Çok değerli bir hocamızdı.
Eyvallah. İyidir, iyidir.
İzmir'e gitti hocam en son.
Efendim?
Şu an İzmir'de şu an.
Katip Çelebi'ye gittim. Sürekli görüşüyoruz diyorum. Eyvallah.
Evet evet, İzmir'e gitti.
Tamamdır. Şimdi e, şu diğer gruba geçelim. Şia. Şimdi bakın buradaki Şiilik de arkadaşlar e, şey anlamında kullanılmıyor. Bakın e, bu hani bugünkü Şiilik anlamında değil bu. Şimdi bugünkü Şiilik ne zaman sistematik hale geldi? Bugünkü Şiiliğin merkezinde iki kavram var. Birincisi gayb imam, ikincisi masum imam. Bakın bu dönem henüz de gayb imam var çünkü daha imam yok ortada. Düşünün Hazreti Ali ölmüş, şehit olmuş. Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hasan şehit edilmiş. Onun onun kardeşi Hazreti Hüseyin şehit edilmiş. Henüz e, e, o Zeynel Abidin e, nerede belli değil. Değil mi? Şimdi bu Şiilik, buradaki Şiilikten kasıt Zeydiye'dir arkadaşlar. Hatırlarsanız e, Hazreti Hüseyin'in torunu Zeyd bin Ali, Ali Asgar'ın torunu, çocuğudur bu. Zeyd bin Ali. Zeyd bin Ali Hişam bin Abdülmelik'e isyan bayrağı açtı ve dağlara çıktı. Sonra da öldürüldü. Onun yerine geçen oğlu da isyanı devam ettirdi. Oğlu da öldürüldü. Ondan sonra ortaya Zeydiye diye bir hareket çıktı. Yani bugünkü Şiilikten farklı mıdır Zeydiye? Evet. Mezhepler tarihinde ayrıntısını konuşacağız. Ama şöyle buradaki Zeydiye, buradaki Şiilik şu arkadaşlar. Buradaki Şiilik Hazreti Ali'yi diğer sahabenin üzerine çıkarmak. Bakın sahabeyi tekfir etmek, özellikle o Muhtar Es-Sakafi'nin isyanı budur. Sahabeyi tekfir etmek ve Zeyd'i onların üstüne çıkarmak. Pardon, Hazreti Ali'yi onların üzerine çıkarmak. Okey. Buradaki Şiiliğin temeli bu. Pardon, şurada bir soru var galiba. Bir bakayım. Chat'te, chat'i niye göremiyorum? Pardon. Vallahi hocam göremedim ona. Bir soru geldi ama onu tam göremedim. Sözlü sorabilirseniz ben cevap vereyim.
Sesinizi alamıyorum dedi hocam.
Sesi alamıyorsunuz.
Sesinizi alamıyorum.
Eyvallah. Şöyle mikrofona ben biraz daha yaklaşayım. Şimdi arkadaşlar Şia Aslında hani bir fırka, bir cemaat olarak binli yıllardan sonra ortaya çıkar ama buradaki Şiilik özde şunu savunur. Hazreti Ali'nin Hazreti Peygamber'den sonra nas ve tayindir. Nas ve tayindir. Nas ayettir. Nedir buradaki ayet? Tevbe suresindeki o meşhur yani Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan risaleti yerine getirmemiş olursun. Ayetinden hareketle Hazreti Ali'nin Gadir Hum'da tayin edildiğini ve nasla, ayetle tayin edildiğini savunmak anlamında. Bunu savunan topluluğa Şii diyoruz. Bugün Şia dediğimiz yapıyı aslında biz temelde üçe ayırırız. Birinci ve en geniş kolu İsna Aşeriye'dir. İmamiye Şiası İran'daki. İkincisi daha az olanı Zeydiye'dir. Onu da Batıriye kolunu biz sizle işleyeceğiz mezhepler tarihinde. Ve İsmailiye dediğimiz yapı. Bugün bu mezhep İran'ın resmi mezhebidir. Bugün bu mezhebi belirgin yapan birkaç görüş var. Birincisi Reca. Nedir Reca? Reca on ikinci imamın, yani İmam Mehdi Muntazır'ın, değil mi? Hasan Askeri'nin oğlu on ikinci imamın e, ölümden sonra tekrar geri geleceğini ve onun düşmanlarının da, Ehl-i Beyt'in düşmanlarının da tekrar diriltileceği ve büyük bir savaşa girişeceklerine inanmak. Reca dönüş demektir. Hem Ehl-i Beyt dönecek hem düşmanları dönecek. Mehdilik zaten on ikinci imamın temel görevi. Beda, beda bunu mezhepler tarihinde tam ayrıntılı konuşuruz inşallah. Beda Allah'ın fikir değiştirmesi demek. Yani Allah'ın önceden aldığı bir kararı sonradan kendine göre değiştirmesi demek. Bunu niye temize çıkarıyorlar? Konuşacağız ileride. Ve bunlarda imamet imanın şartıdır ve takiye saklanmak. O zaman Şia denince aklınıza ne gelecek arkadaşlar? İmamet meselesinin dini bir nas gibi düşünüldüğü, imamı kabul etmeyenin tekfir ettiği bir yapı gelecek. Tabii e, onların usulü dininde meşhur beş esas, işte tevhid, nübüvvet, imamet, adalet ve ahiret direkt Mutezile'yi bize hatırlatır. Bakın, özellikle oradaki o tevhid ve adalet birebir Mutezile'nin aynısıdır arkadaşlar. Tamam mı? Bu da ikinci yapımız olsun. E, bu Şia ile ilgili sorusu olan var mı? Bu arada hani ayrıntısına daha sonra gireceğiz ama sorusu olan yok mu?
Hocam İmamiye Şiasında e, imamları Cafer-i Sadık mıydı?
Devam.
Yoksa
Böyle. Şimdi İmamiye Şiasında Hazreti Ali'den başlar imamet, İmam Mehdi Muntazır'a kadar, Muntazır'a kadar devam eder. Yani on iki tane arkadaş var orada.
Hı hı.
Cafer-i Sadık altıncısıdır bunların. Ondan sonra <laughs> ondan sonra devam eder.
İsmaililerden mi ayrılıyordu diye.
Şimdi İsmaililer işte Cafer-i Sadık'tan sonraki oğlu kabul etmezler.
Tamam mı? Oradan işte İsmail ve oğlu Muhammed Mübarek'i kabul ederler. O ayrıntıya mezhepler tarihinde gireriz. O tamam mı? Başka soru soran var mı? Ha, onunla ilgili bak şu kitap fena bir kitap değildir. Bak bu Nevbahti'nin Firak-ı Şiası e, klasik bir metindir e, Şia tarihi açısından. Bir de birkaç gün önce okudum.
Hocam internette bir takıntı mı var?
Şia'da e, devlet sisteminin oluşumu diye.
Sesiniz
Bu Ankara yayınlarından çıkmış. E, isteyen olursa mail atarsa P D F'ini gönderirim.
çok gidiyor.
Efendim? Pardon. Şimdi e, Mürciye'ye gelelim. Şimdi arkadaşlar, efendim?
Gelmedi.
Pardon.
Sesiniz kırık kırık geliyor da anlayamadık hocam. Hangi kitabı dediğinizi tekrar söylerseniz.
E, Nevbahti, Nevbahti şu. Firak-ı Şia. Şu kitap. Ya P D F'ini falan istemiyorsa ben bilgisayarın bir yerinde vardır.
Tamam.
Bulabilirim. E, yani bu kitap çok. Aha. Var. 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 Bu kitap çok da. Neyse. Şimdi e, gelelim Mürciye'ye. Şimdi değerli arkadaşlar. E, bizim e, o dönem oluşan mezheplerin içerisinde belki sonrasında renk vermeyen, sonraya aktarılmayan mezheplerden bir tanesi de Mürciye'dir. Bakın Mürciye mezhebi de e, sistematik bir mezhep hüviyetini hiçbir zaman kazanmamıştır. Yani bugün kim mürcidir diye sorduğunuzda ben size şu mürcidir diyemem çünkü yok. Peki niye böyle bir yapı çıkmış ortaya? Bakın bir sürü sahabi şehit edilmiş. Ümmet birbirine girmiş. Birbirini öldürmüş, katletmiş. Ümmetin içinde Mutezile mezhebine mensup olanlar demişler ki büyük günah işleyen mümin değildir, kafir de değildir, arada bir yerdedir. Hariciler demişler ki kafirdir, öldürün. Mürciye şehirli tavrı ortaya koymuş ve büyük günah işleyen insanlara karşı ya Allah bilir diyerek hesabını Allah'a havale etmiştir. Aslında bizim bugün yaptığımız tavrın bir benzerini yapmıştır Mürciye. Farkı ne? Farkı şu. Biz birisi karşımızda günah işlediğinde ona tepki gösterirken mürciyeye mensup olanlar bırak günah işlesin karışma derler. Bizden farkı bu. Bunlara şükkâk denir. Neden? Çünkü Kur'an mı?
Mehmet hocam bir şey sorabilir miyim?
Efendim? Abi dinliyorum. Dinliyorum hocam.
Hocam sesiniz çok kesiliyor bende.
Allah Allah. Bu internetle ilgili bir sıkıntı mı acaba ya?
Artı görüntü de donuyor. Birkaç arkadaş da bundan şikayet.
Evet hocam, anlaşılmıyor hiç.
Net alamadık. Şia'da da çok kesilmeler oldu.
Hmm. Allah Allah. Şey mi yapalım? Aa, e, şimdi nasıl? Şimdi nasıl?
Şu an
Şimdi daha iyi. İnşallah kesilmez hocam.
Valla bu ben e, yani okul derslerimde de problem yaşadım bugün. Ya sabahtan beri şeyi ben bir iki defa aradım bu e, Süper Online'ı. Hıyar efendim dedim lan kırk beş megabitlik internet aldık. Dünyanın parasını alıyorlar. Hiç bir numarası yok yani. <laughs> Neyse inşallah e, şey yapar. E, şimdi arkadaşlar ha, Şia'da ruh göçü var mı? Yok ya, Şia'da ruh göçüne geçer. Yok. Tövbe ya, yok. Şia'da ruh göçü yok ama bakın Galat Şia diye bir grup var. Nusayriler, Dürziler, değil mi? Ha, Babiler, Bahailer. Bunları biz Galat Şia içerisine koyarız. Bunların içerisindeki Nusayriye'de ruh göçü var. Şu bizim Hatay'da benim hemşeriler bunlar. Antakyalı kim vardı? Antakya'dan kim var arkadaşlar? Az önce Mehmet Ali buradaydı. Mehmet Ali Hoca.
Ben varım hocam.
Saygılar hocam.
İsim neydi isim?
Saygılar hocam.
Antakya'dakiler. Ha, Mehmet Ali var başka?
Ben de varım hocam.
Efendim?
Fatma hocam, Fatma Yalçın.
Ha, Fatma Hoca. Tamam işte bak bak bunlar. Ha, ha. Siz bak anlatın millete bak. Bunlar
Bir Nusayri olarak selamlıyorum sizi hocam.
yani bunların arasında siz Nusayrilerin arasında yaşıyorsunuz yani. Anlatın. <laughs>
Öyle hocam. Ne yapalım? Komşu komşuya çekiyor bir yerden sonra.
Tabii yani <laughs> var biraz. Sizin zaten dershanenin sahibi Hristiyandı. <laughs> Bazen anlatıyordum diğer gruplara. Şaşırıyorlardı. Hocam nasıl açtın ya? Valla İbrahim iyi bir Hristiyan.
Öyle hocam, adamı müezzinimiz yaptık yani.
Değil mi? <laughs> Yani adam adam iyi bir Hristiyandı yani. Bize de iyiydi, size de iyiydi. Neyse, şuraya devam edelim. Şimdi arkadaşlar, evet. e, Şia, e, buradaki halle Şia, Hazreti Ali'yi ön plana çıkaran demek. Kuruluş döneminde. Bakın, daha sonra bu mezhep hüviyetine girecek ama şu an henüz mezhep oluşmamış. Ama Hazreti Ali'yi ön plana çıkaran yapı olarak bilin bunu, yeter. E, mürciye ise irca edenden gelir. Ne demek irca? İrca havale etmek demek. İrca etmek. Yani neyi havale ediyorsun? Diyelim ki Mehmet Nur Türkeş bir günah işledi. Nedir bu? İşte hırsızlık yaptı. Mehmet Nur Türkeş'in yaptığı hırsızlığın karşılığı acaba cehennem midir? Yoksa cehennemin dibinde kombine bilet almak mıdır? Yoksa işte C H P milletvekili olmak mıdır? Düşünülebilir yani. İşte bakın burada mürciyenin yaklaşımı şu. Mürciye diyor ki Allah bilir. Ben bilmem. Peki mürciyenin savunucusu var mı? Yok. Mürci olmakla suçlanan var mı? Var. Mesela bizim e, Ehl-i Sünnet vel Cemaa'nın en önemli imamlarından Ebu Hanife'nin mürci olarak suçlanması çok yaygındır Arap dünyasında. Suud'da yapılan herhangi bir teze meze bakarsanız Ebu Hanife için direkt mürci derler ve tekfir ederler. Sadece Ebu Hanife onlar mı tekfir eder? Hayır. İşte e, inşallah hadis dersinde konuşuruz. Ya bizim İmam Buhari'nin Tarih-i Kebir'inde etmediği laf yok İmam Buhari şeye, e, Ebu Hanife'ye bu yüzden. Mürci yani günah işleyeni tekfir etmeme tavrı yüzünden. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi e, bir diğer gruba gelelim o dönemki. Sesim iyi mi arkadaşlar bu arada? Sesim iyi değil mi?
İyi evet. Hocam, eskisinden daha iyi şu an.
Tamam. Biraz daha yakın olmaya çalışıyorum şeye. Şimdi e, e, bir diğer yapımız Cebriye. Şimdi e, Cebriye dediğimiz yapı
Hocam e, bu selef alimlerine daha yakın diyebilir miyiz Mürciye'ye? Çünkü onlar da hep Allah'a havale ediyor ya ilk dönem selef alimleri.
kime? Tam bir daha alabilir miyim hocam? Soruyu bir daha alsam.
E, ilk dönem selef alimleri de e, ilk dönem selef alimleri de hep Allah'a havale ediyor. Hani hiçbir şekilde tefsir et, edilmiyor yani Kur'an-ı Kerim'de dahi.
Doğru, yakın ama farkı şu bak. Şimdi farkı şu hocanım bakın.
Mürciye ile selefi aynı şeye koyabilir miyiz yani kefeye?
Değil işte, farkı şu, farkı şu. Şimdi e, diyelim ki ben hep bu örneği veririm. Diyelim ki ev, evde oturuyoruz. Karşı komşumuz açtı, rakı şarap ayini yapıyor. İçki içiyor. E bize göre içki içmek günah. Önemli bir günah. Biz içki içen birine sırf içki içtiği için cehennemlik muamelesi yapar mıyız? Yani tekfir eder miyiz onu? Hayır. Peki o içki içtiği için direkt cehenneme gideceğine dair bir kanaatimiz mi var? Hayır. Allah affedebilir deriz. Değil mi? Şimdi ehl-i sünnetin yaklaşımı bu.
Hayır.
Ama biz karşımızda birisi içki içtiği zaman onu kınarız arkadaşlar. Yani e, onu şey yaparız böyle hani kötü bir iş yapıyor deriz. İşte mürciye bunu yapmıyor. Mürciye karşısında birisi içki içtiği, yani günah işlediğinde onun günahında da ses çıkarmıyor. Aradaki fark bu. Bu nüansı yakaladınız mı arkadaşlar? Burada tamam mı?
Allah razı olsun hocam. Hep bu aradaki farkı merak ediyordum.
Eyvallah.
Şu an oturdum ben de, sağ olun.
Eyvallah. Şimdi
Hocam günümüz Müslümanları diyebilir miyiz bunlara?
<laughs> eyvallah. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Doğrusun. Şimdi değerli arkadaşlar, e, saatimiz buçuk olmuş. E, ben çok şey yapmayayım sizi. E, bir on dakika teneffüs vereyim. Hem de bu arada bunu kaydedeyim arkadaşlar. Bir bardak çay için e, kırk geçe buluşalım. Olur mu arkadaşlar? Tamam mıdır? Hı?
Caizdir hocam.
Tamamdır hocam.
Tamam.
Kolay.
Eyvallah. Hadi selametle kalın bakayım. kırk geçe aynı linkte görüşmek üzere. Selametle kalın.